Marmara Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyan Soyyiğit, yayınlanan bir videoda yaptığı şaşırtıcı hareket nedeniyle büyük tepkilere maruz kalmıştır. Akif Emin Soyyiğit, sosyal medyada büyük bir infiale yol açan bir olayın merkezindedir. Bir videosunda, Atatürk fotoğrafına saygısızlık yapmış ve bu görüntüler paylaşılmıştır. Bu durum, toplumda büyük bir infial yaratmış ve sosyal
Ya da geniş çaplı bir tartışma başlatmıştır. Gözaltına alındı mı? Bu olayın ardından, Akif Emin Soyyiğit'in polisler tarafından gözaltına alındığı bilgileri ortaya atılmıştır. Toplumda büyük bir tepki yaratan bu durum, sosyal medyada da yoğun bir şekilde tartışılmaktadır. İnsanlar, Akif Emin'in tutuklanması için sosyal medya üzerinden yoğun bir talepte bulunmaktadır. Instagram hesabı. Ne yazık ki, Akif Emin Soyyiğit'in Instagram hesabı hakkında elimizde kesin bir bilgi yoktur. İsim benzerliği nedeniyle bir hesabın Akif Emin Soyyiğit'e ait olup olmadığını doğrulayamayız. Instagram'da hesapların sahipliği ve kullanıcılar arasındaki ilişkileri doğrulamak için resmi bir kaynak veya doğrulama gerekmektedir. Bu nedenle, Akif Emin Soyyiğit'in Instagram hesabı hakkında kesin bir bilgiye sahip olmadığımızı belirtmek isteriz. Akif Emin Soyyiğit'in Atatürk fotoğrafına yönelik saygısız davranışı toplumda büyük bir infiale yol açmış ve kamuoyunda geniş bir tartışma başlatmıştır. Soyyiğit'in gözaltına alınıp alınmadığına dair gelişmeler takip edilmektedir. Bu olay, toplumun değerlerine yapılan bir saygısızlık olarak büyük yankı uyandırmıştır.